Zehranur Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
TUSMER Ankara Genel Merkez'deyiz şu anda. TUS sürecimizi atlattık. Çok da başarılı bir sonuç aldık. Bu arada bütün hekimlerimize de geçmiş olsun. Hocam bu süreçte, e, sizi en çok zorlayan şey neydi ve bunu, e, nasıl aşmayı başardınız?
Ee, öncelikle teşekkür ederim tebrikleriniz için. Zaten TUSMER'e gelir gelmez çok güzel çiçekli bir karşılamayla, e, karşılaştım. Bu süreçte desteğiniz için de teşekkür ederim TUSMER ailesi olarak. Beni en çok zorlayan şey, e, ben Hacettepe'liyim ve Hacettepe'nin internlüğü meşhurdur. Yani, e, çok yoğun, yoğunluğuyla, acımasızlığıyla.
Müthiş.
Evet. Bu süreçte beni en çok zorlayan o iş hayatıyla, internlükle beraber TUS sürecini, e, birlikte götürmek oldu.
Hı hı.
E, bunu nasıl aştım? Aşamadım. Çünkü, e, aşılabilecek bir şey değil, zorun, yapmak zorunda olduğum bir şey.
Hı hı.
Çok fazla fedakarlık yapmam gerekti. Normalde sosyal hayatı olan, spor yapan, hobileri olan biriyken, e, iş hayatından ve TUS'tan vazgeçemeyeceğim için onlardan vazgeçtim.
Evet.
E, fedakarlıkla biraz, e, yürüyen bir süreç oldu.
Kısa süreli bir fedakarlık diyelim.
Evet, kısa süreli. Şimdi hepsine teker teker geri dönüş yaşanıyor tabii ki.
Gümbür gümbür.
Evet.
TUSMER sürecinde, e, sana en çok fayda sağlayan şey ne oldu peki?
TUSMER sürecinde bana en çok fayda sağlayan, e, denemeler diyebilirim. Yani bir sürü ben beşinci, dördüncü sınıftan hatta TUSMER'le çalışmaya başlamıştım. E, TUS'a yönelik de değil, okul hayatıma yönelik TUSMER'den destek alıyordum.
Hı hı.
Ama konu kitapları olsun, deneme kitapları olsun, hani deneme kitapları da bir nebze ama en çok, en çok sevdiğim online denemeler.
Hı hı.
O online denemeleri ben print de ediyordum bazen, yazdırıyordum da.
Hı hı.
Ee, gruba, WhatsApp gruplarımız var TUSMER'de. Oraya atılan denemeler, sonra onların P-, e, P D F olarak çözümleri.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunlar, e, TUSMER'le ilgili en çok sevdiğim şeyler. Yani ben çoğu arkadaşıma sorduğumda ya branş denemesi çözüyorlardı mesela, sadece dahiliye denemesi çözüyorlardı veya hiç deneme çözmemiş oluyorlardı. Ben hani netlerimizi kapıştıralım diyordum mesela.
Doğru.
E, hep, e, ben TUSMER'le o zaman üç beş ayda bir deneme çözmüş oluyordum yani.
Hı hı.
Her ay deneme yayınlanıyor TUSMER'de.
Hı
E, işte Ocak ayı denemesi geldi diye hepimiz koşuyorduk o denemelere. Yani benim en çok sevdiğim bu oldu. Konu kitaplarımız da çok güzel.
hı.
N-, e, kısa ve öz mesela altı yüz yedi yüz sayfalık ciltli ciltli kitaplarımız yok ama çok güzel madde madde sıralanan, e, hocalarımızın da yanına not düşürdüğü çok güzel konu kitaplarımız da var.
Hı.
Ama benim gönlüm denemelerden yana.
Şimdi geriye dönüp baktığınızda sizi başarıya, e, götüren en önemli çalışma şekli neydi?
Ya bir klasik aslında, tus klasiği bir saat bile olsa, otuz dakika bile olsa o masaya oturulması.
Kesinlikle.
Ee, beni başarıya götüren bu oldu. Sürekli kendime hedef saat koyuyordum ve çoğu zaman o hedefe ulaşamıyordum aslında.
Hı hı.
Sürekli sekiz saat koyuyordum, beş saat çalışabiliyordum. Ama günün sonunda baktığımda beş saat çalışmışım. Yani müthiş bir saatti ben, benim için. Yoğunlukta bir iki saati bile ben, e, kendime aferin olarak görüyordum. Bence beni başarıya götüren bu oldu. E, bir iki gün bıraktıkça o TUS'tan soğumak, ders çalışmaktan soğumak dedikleri şey oluyor. Motivasyon kaybı oluyor çok fazla.
Hı hı. Motivasyon düştüğü zaman tekrardan böyle çalışmaya yönlendiren şey ne oluyordu?
Birinci güç yakınlarım. Yani ya annem babam oluyordu ya da bir mutlaka bir hocaya ulaşıyordum.
Hı hı.
Ya bir hocaya, hocam ben yapamıyorum.
Hı hı.
Bu TUSMER hocası da olabiliyordu. Özellikle Mehmet hocama buradan yine sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Mehmet hocamıza sevgiler. <chuckles>
Ya böyle bir dışarıdan destek mutlaka gerekiyor. Akran desteğine karşıyım. Yani akranlarımla konuşunca benim daha çok motivasyonum düşüyordu. Çünkü çoğu insan çalışıyor, ben çalışamıyorum gibi oluyordu.
Hı hı.
Halbuki herkes bu zorlukları yaşıyor. Ama akranlarımla konuşmaktan çok başka dışarıdan, TUS'la alakası olmayan birinden, hani sen yaparsın mesela, tus çok zor diyorum. Zordur da sen yaparsın.
Müthiş bir rahatlık oluyor orada.
Evet, o, o rahatlığı seviyordum. Yani tus çok zor, evet çok zor diyen birini istemiyordum o anda.
Hı hı, gerçekten. Ama TUS'la ilgili de öğrencilere, e, gerçekten şunu çok yapıyorlar. Sonraki süreçte başlanan bir şey olduğunu vurgulamaya çalışıyorlar ama aslında bu çok yanlış. Biz TUSMER olarak da bunu yapmaya çalışıyoruz. tus aslında ilk üç dönemde başlıyor.
Evet.
O temel bilimler ne kadar kaliteli, ne kadar verimli olursa, özümsenirse klinikte rahat ediyor. E, TUS'un da anahtarı nedir? Temel artı kliniğin sağlam olması.
Evet.
İkisi birlikte güçlü çakıştığı zaman sonucu güzel oluyor. Ama öğrenciler, e, ve veliler yani daha çok erken diyorlar.
Evet.
Yani bu, bunun avantajının ne kadar büyük olduğunu biraz farkında değil sanki.
Buna katılıyorum. Buna katılıyorum. Çünkü ben, e, TUSMER beşinci sınıftayken TUSMER'den yine ko-, bize koçluk yapan, danışanlık sağlayan bir hocamız vardı. Stajları çalışmayın, tus çalışın diyordu. Ve ben sadece o süreçte TUSMER'in kitaplarıyla stajlara çalıştım. Yani o kadar vakit harcamadım.
Hı hı.
Ee, daha sonra ben şey diye düşündüm. Ya beşinci sınıfım çok kötü oldu. Küçük stajlarım, e, hiç temelsiz oldu yani. Çünkü onları öyle geçtim diye düşündüm. Sonra TUS'a çalışırken bir baktım hepsi aklımda. Dördüncü sınıfa bir bakıyorum yine dahiliye çalışmışım deliler gibi. Yani o dahiliye, e, sözlüsüne çalışmakla TUS'ta dahiliye çalışmak farklı.
Hı hı.
Bakıyorum çalışmışım, Hepsi bir bir. Aa, bunu dördüncü sınıfta aklıma geliyor. Bir anatomi çalıştım. Yani hepsi mi aklımda kalır? Ya o muskulusları, e, ligamentleri hepsini unutacağım diye düşünüyor insan ama bir tekrara bakıyor. Ya o yüzden gerçekten bir bile, hadi bir bile, neyse biri es geçecektim ama bir bile önemli.
Evet.
Ama iki de asıl hikaye bak.
<laughs> Bence es geçmeyelim. Artık hazırlıkta başladık hocam.
Doğru, hazırlıkta başlıyor ama ikide üçte hikaye başlıyor ve çok önemli ya.
Haz- Evet.
O yatırım, kendimize yaptığımız yatırım çok önemli.
Kesinlikle.
Bence TUS bile değil, e, hekimlik hayatında da çok önemli. Yani her dahiliyecinin oradaki kasın, muayene ettiği kasın ismini bilmesi lazım bence.
Kesinlikle. Geriye dönüp baktığınızda, e, dönem beş ve altıdaki arkadaşlarınıza tek cümleyle ne önerirsiniz?
Adaptasyon çok önemli. Çünkü ben e, hep şey diye düşünüyordum. Ya bir oturacağım ve çalışacağım. Bütün şartlar bana hizmet edecek. E, TUS çalışmama her şey uygun olmalı, sessiz ortam olmalı, zaman harcayacak bir şey olmamalı. Ama öyle olmuyor. Hep başımıza bir iş geliyor.
Hı hı.
E, hep çalışma hayatı beklediğimiz gibi, yani çok rahat internlük geçiren arkadaşlarım var. Benimki çok zor geçti. E, tüm bu planlama, planlar yıkılabiliyor süreç içerisinde. Motivasyon düşebiliyor. O yüzden adaptasyon çok önemli. Bir şey oldu, doğum günü, sürpriz, kötü bir şey olmasına da gerek yok.
Sol.
Bir buluşma, e, gitmeseniz ayıp olacak. Aa, beş saat mesela ben altıda kalkıp çalışırdım. Akşam konsere gideceğim. E, bu doğum gününe gideceğim. Yani o e, programdaki esnekliği kendilerine sağlasınlar. Her, çünkü hayatta çok fazla sürpriz var. Kötü bir şey de olabilir, e, Allah korusun.
Hı hı.
Ama e, güzel şeyler de olabilir ve mahrum kalmak istemeyebiliriz belki bu süreçte. Hem de daha sürdürülebilir olur ders çalışma süreci. Ben bu, bunu tavsiye ediyorum.
Evet. Ben de buna kesinlikle katılıyorum. Arkadaşlar, TUSMER'le olduğunuz zaman ne stres oluyorsunuz, ne böyle kaygılarınız oluyor. Her zaman çözüm odaklı oluyorsunuz. Tekrardan ben sizi tebrik ediyorum hocam.
Teşekkür ederim Ayşe.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
İyi ki geldik.
Süreciniz gönlünüzce olsun.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. TUSMER ailesine de tekrardan teşekkürler.
Rica ediyorum. Biz de size teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.